Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Kerem Bursin'in bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. Spor salonundan yepyeni bir fotoğrafını paylaşan Kerem Bursin hayranlarını sevindirdi diyebiliriz. Çünkü herkes yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzdan yepyeni kareler görmek istiyor. Eğer sizler de Hande Erçel ve Kerem Bursin ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.